Merhaba. Gülümsemek bedava ama sarı dişlerle gülmek biraz cesaret ister. Neyse ki çözümü var. Diş beyazlatma. Peki nedir bu beyazlatma? Diş beyazlatma, dişlerinizdeki çay, kahve, sigara ve hayatın stresi kaynaklı lekeleri silip süpüren sihirli bir dokunuştur. Ama durun, bunu evde dişlerinizi karbonatla fırçalayarak yapamazsınız. Diş hekiminize danışmadan rastgele işlem yapmak diş minesine zarar verebilir, sonra beyaz değil hassas dişlerle kalırsınız. Peki ev tipi kitler mi yoksa klinik uygulama mı? İkisi de olur ama en iyi sonucu almak için profesyonel destek şart. O halde ömür boyu bembeyaz mı kalacak dişlerim? Maalesef hayır. 6 ay ile 2 yıl arası eski haline dönebilir. Ama çaya kahveye fazla düşkünseniz süre kısalabilir. Son söz, beyaz diş eşittir özgüvenli gülüş. Ama unutma, önce sağlıklı diş, sonra ışıltı. Hadi şimdi aynaya bak ve o gülümsemeyi parlatmaya başla. Sağlıklı gülüşler.